Goodbye motherfucker!
Allah'ım sen ona doğru yolu göster. Yoksa bulamaz o gerizekalı.
Ah, polisler kaç.
Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın.
Papa, Papa.
Yes, Johnny.
Do you love me?
No, Johnny.
Sırf istedin diye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolunu da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Küfreden insanların IQ'su daha yüksekmiş, biliyor musun?
O zaman ben Einstein'ım amına.
Hem de sert fırçalarsan diş etlerini korumak için fırça seni uyarıyor.
Went straight to the radio station the very next day. Hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Baba benim.
Baba ben.
ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly, ਉਹ ਪਹਿਲੇ gear ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen dersin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen dersin.
Alo, polis mi? Evet, buyurun. Beni burada zorla tutuyorlar. Sakin ol küçük dostum. Neredesin?
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Anan var mı anan?
Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu?
Evet, yanıyordu.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Evet, ediyordum.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
2000 göl. O ne lan?
2000. Vay, bu yeni.
2000 göl ne demek oluyor? Ha, iki tane bin göl.
Ha?
2000 göl.
Bin göl, bin göl.
Yoksa 2000 mi?
1000 ile çarp 2000.
2000.
2000 göl.
Bin göl.
Bin göl.
Tamam.
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 bir koyar.
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim kafa.